Evet, şimdi ilk programımızı yazacağız. Programımız için Dev C plus plus I D E'sini kullanacağız. Yes diyelim. Evet. Benim işletim sistemim İngilizce olduğu için derleyicide bazı harfler çıkmıyor, Türkçe karakterler, ama işletim sistemi Türkçe olanlar için bu harflerde sorun olacağını zannetmiyorum. Şimdi yeni bir program için burada new veyahut da yeni kaynak kodu dosyası veya kısa yol olarak C T R L N tuşuyla açmak mümkün. Şimdi yeni bir dosya açacağız. Buradaki yazı karakterleri gördüğümüz gibi biraz küçük. Bunları büyütmek için C T R L ve mouse'un tekerleğini oynatarak büyütür ve büyütmek veya küçültmek mümkün. Şimdi ilk programımız olduğu için programımızla ilgili öncelikle bir açıklayıcı comment kısmı, yorum kısmı eklememiz gerekiyor. Yorumlar slash ya da taksim yıldız yıldız taksim arasına yazıyoruz. Programımızın ismi olacak. Daha sonra buraya ilgili B sıfır iki B sıfır iki sıfır bir örnek sıfır bir nokta C ilk program program. Dediğim gibi benim işletim sistemi Türkçe, İngilizce olduğu için burada i harf filan çıkmayabiliyor ama Türkçe işletim sistemleri için burada böyle bir sorun olmayacak. İlk program mesaj ekranı. Pekala, şimdi <clears throat> başlık dosyalarını eklememiz gerekiyor. Başlık dosyası eklemek için önce diyez işareti, include, küçüktür ve büyüktür işaretleri arasına stdio nokta h, bu standart girdi çıktı dosyalar için kullanılan başlık dosyası. Include İngilizce içer, içe aktar anlamında gelmekte. Bu derlendiğinde program stdio nokta h isimli kütüphane dosyasını bizim programımızın içine aktaracak ve bazı ee, ihtiyacımız olan girdi çıktı fonksiyonlarını aktif bir şekilde kullanabileceğiz. Daha sonra init main bir parantez void, sonra süslü parantez veya küme parantezi, bunun içine de bazı bizim asıl fonksiyonlarımızı yazacağımız, programımızı yazacağımız kısımları yazıyoruz. Öncelikle return sıfır diyoruz. Böylelikle programımız başarılı bir şekilde sonlanacak. Programımız ekrana bir yazı yazmasını istiyoruz. Bunun için printf parantez içinde bir tırnak ifadesi, merhaba, bu bizim ilk programımız. Programımız. Yani şimdi biraz küçültebiliriz herhalde. Daha sonra bittikten sonra buraya noktalı virgül koymamız lazım. Aynen return sıfırda olduğu gibi. Ee, burada evet. Güzel. Return sıfır. Şimdi bunu derlemeden önce, yani çalışır bir executable dosya oluşturmadan önce bunu kaydedelim. Farklı kaydet seçeneğinden burada çeşitli formatlar var. C, C P P, H, R, R C. Biz C olarak kaydedeceğiz. Dolayısıyla bunu seçebiliriz. İsim olarak da daha önce yukarıda yazdığımız ismi masa üstüne ekliyoruz. Kaydedeceğim. Kaydettik. Şimdi bunu derleme çalıştır. Derleme F dokuz tuşuyla, çalıştır F on tuşuyla, yani derlenmiş dosyamızı çalıştırmak için F on tuşuna basarak çalıştırabiliriz. Derle ve çalıştırı kullanıyorum ben genellikle. Ya da hepsini yeniden oluştur diyebilirsiniz F on iki ile. Derlemek, peki bunu derleyelim öncelikle. Derlediğimizde bize bazı bilgiler veriyor. Diyor ki file name, dosya ismi, C users Yakup desktop B sıfır iki sıfır bir örnek sıfır bir nokta C.
isimli dosyamız ne yapılmış? T D M G C C dört dokuz iki otuz iki bit release ile derleniyor. G C C exe compiler olarak kullanılıyor. Sonra G C C exe bize bir çıktı dosyası oluşturacak. Hata, errors, hatalar sıfır, uyarılar sıfır, output file name yani çıktı dosyası users desktop'ta B sıfır iki sıfır bir alt örnek sıfır bir nokta exe oluşmuş. yüz bir nokta altı yüz altı kilobayt on altı saniyede derleme işlemini başarmış. Peki bakalım bu dosyaya. Şöyle bizim dosyamız burada. Oluşan dosya. Şu da kaydettiğimiz dosyamız. Bunu exe uzantılı yani executable bir dosya. Herhangi bir bilgisayara bunu taktığımızda C derleyicimiz olmasa dahi artık bu çalışacak. Çalıştıralım ve bakalım ne, ne veriyor bize sonuç. Çift tıkladık. Bekliyoruz. Bir şey çıkmadı. Ee, buraya bir system pause eklemekte yarar var. Şimdi tekrar derleyelim. Tekrar derledik. Dosyamızı oluşturdu herhalde. Evet, oluşturmuş dosyamızı. Bakalım, tekrar çalıştıralım bunu. Evet, diyor ki merhaba, bu bizim ilk programımız. Press any key to continue. Biraz önce ortaya çıkmamasının sebebi şuradaki system pause ifadesini yazmamamızdan dolayı. Bu şu demek, bu derlenip çalıştıktan sonra bir miktar bekle. Sistem bizim işletim sistemimiz, pause bekle demek, duraklat. Yani sistem çalıştığı zaman bir süre klavyeden bir e, çıkış girinceye kadar bekle demek. Şimdi buna bakıyoruz. Çalıştı. Veyahut da bu ikisini bir arada yapabiliriz. Çalıştır diyebiliriz. Derlenmiş dosyayı çalıştırabilir. Veyahut da şurada direkt olarak F on bir tuşuna basarak veya derle ve çalıştır tuşuyla bizim dosyamızı oluşturabiliriz. Derlenmiş dosyamızı exe uzantılı. Merhaba, bu, bu bizim ilk programımız. Press any key to continue şeklinde devam ediyor. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda bu programın ayrıntılı bir incelemesini yapacağız.